Henüz iman bakımından olgunlaşmadığın ve yakin hali yönünden hakikate ermediğin bir zamanda bir kimseye herhangi bir şeyi vaat edersen sakın dönme. Ta ki imanın yokluğa gömülmesin ve yakin halin elinden gitmesin. İmanın kalbinde kuvvetlendiği, yakin halinde hakikate erdiği zaman sana manen şu hitap gelir. Sen bugün bizim devletimizde kararlı ve eminsin. Bu hitap sana tekrar tekrar ve her tekrarında ayrı bir şekilde söylenir. Sen artık bu hallerden sonra seçkin olursun. Belki daha üstün. Varlığın hak varlığına kavuşur. İraden kalmaz. Aradığın her şeyi sende bulursun. Hayrete düşecek acayiplik görmezsin. Bu hallerin hiçbiri seni şaşırtmaz. Ne gördüğün hakka yakınlık gözlerini kamaştırır, ne de bulunduğun derece seni hayrete düşürür. Himmetin yükseldikçe yükselir. Maddi varlığın akar gider. Dileğini hakka teslim edersin. Yaratılmış şeylere değil. Gönlünü onların sahibine verirsin. Ne dünya ne de ahiret, hiçbirini arzu etmezsin. Gönlünü Mevla'ya verir, kalbini ondan gayri her şeyden temizlersin. Çünkü Allah'ın rızasına kavuştun, cennetine vaat aldın. Netice, hak işlerindeki manevi tecelliyi anladın ve onlardan hoşlandın. İşte bu inam ve ihsanlar imanından dolayı sana yapılıyor. Anlattığımız hallerden birine erdiğin vakit en ufak şahsi şeyi düşünecek olursan öteye geçemezsin. Düşünmezsen bir evvelki halin daha ilerisine, daha üstün ve güzeline kavuşursun. Evvelkinden hoşlanmaz, öbürüne koşarsın. Sana bütün ilim ve anlayış kapısı açılır. Bu sayede içinden çıkılmayacak en ince meseleleri çözersin. O meselelerdeki hikmet kapılarını açar, saklı iyilikleri meydana çıkarırsın.